Kar! Kar!
Karıyorum Bedri Bey. Karıyorum Bedri Bey.
Ne karması efendim? Ne karması? Kar geliyor, kar!
Ne oldu Bedri Bey?
Kar geliyor efendim, kar!
Alacak. Özellikle sabah saatlerinde tipi şeklinde kar yağışı hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Yetkililer aşırı kar yağışı ve don tehlikesine karşı sürücüleri uyardı.
Allah!
Allah! İki gemi yan yana haydayabilir misin?
Kar!
Yarın benim sevdama dayanabilir misin?
Kar kar!
Güzelim Allah severim vallahi billah.
Kar!
Kara gözü Aşık oldum ben
Kar geliyor. Kar kar!
Ey yeri göğü ve beni böyle yaratan yüce Allah'ım! Şu aciz kulların olarak senden ne para, ne pul, ne şan, ne şöbiyet hiçbir şey istemiyoruz. Lütfen sadece makul miktarda kar rica ediyoruz. Amin. Şu talebe kullarından 3-5 adet kar topunu esirgeme ya Rabbi. Şimdiden teşekkür ederim.
Amin. Havada da bok kar yağar ya.
Belli mi olur oğlum? Bu adamın kalbi temiz. Yağar mı yağar?
Evet evet doğru beyler. Hadi yatalım.
Ercüment. Allah rahatlık versin kardeşim.
Efendim?
Allah rahatlık versin diyorum.
Sağ ol kardeşim, sana da.
Ercü abi. Ercü abi. Ercü abi.
Oymadım bak. Ne oldu lan?
Kar yağıyor Ercüment abi. Lapa da lapa kar yağıyor.
Yemin et.
Vallahi.
Allah! Ödümü kopardın oğlum. Ruhum benim, bebeğim. Aslanım benim, duaların kabul oldu oğlum.
Kıyma bana Ercüment adam, kıyma bana.
Lan ne kıyması manyak, kalk lan kalk. Lapa lapa kar yağıyor dışarıda, öküz.
Ne yapıyorsunuz be? Ne oluyor lan?
Okul açığı düştü diyebiliriz hocam.
Buna bir isim verelim. Aa, Karabaşı olsun mu lan? Ha, ne olur be. He, olsun olsun. Yok yok, çomar olsun daha iyi.
Olur mu lan o köpek ismi?
Durun durun ben buldum. Alara. Vay.
Dilara'ya ne derdiniz?
Allah derim.
Bir dakika be abicim, bir dakika ya. Bence ıtır diyorum. Alara, Alara.
Karabaş'ta ısrar ediyorum.
Ne yapıyorsunuz lan okulumun bahçesinde? Sapkın herifler! Çıkarın o bikini, çıkarın çabuk!
Bize sapık diyene bak, bikiniyi çıkarmamızı istiyor.
Al bakalım adi evlat. Babamla kartopu oynamadım demezsin.
He.
Her neyse, yollar kapalı olduğu için arkadaşlar evlerine gidemediler. O yüzden kar tatili boyunca burada sizinle kalacaklar.
Kalsınlar tabii, iyi gelir.
<laughs> Salak. Feza, oğlum sen de gel evde kal. Plazma TV seyredersin. Yoksa bu çakiler seni parça pirçik ederler.
Yok, almayayım Bedri amca, sağ ol. Ben burada arkadaşlarımla ve kardeşimle kalmak istiyorum.
Aa, görüyor musunuz? İki günde çocuğu kendilerine benzetmişler. Yazıklar olsun.
Huyumuz kurusun.
<laughs> Neyse, unutmayın. Gözüm üzerinizde. Ayrıca daha buralardayım. <laughs>